Merhaba, Kıraç Özdal'la mı görüşüyorum?
Buyurun benim. İleride sen de köpek balığı olabilirsin. O kabiliyet var sende. Sen iş mi paslıyorsun bana? Hadi lan yeme beni. Altına mı yaptı, ne yaptı? Anlamadım ben. He. Hatta 10 diyelim, net olsun. Çok akıllısın biliyorsunuz kendiniz. Çok. Serseri mayın gibi. Ne zaman ne yapacağı, nerede patlayacağı belli değil. Kafa kalmadı ki. O 45 dakika ne lan? Gerçekten çok iyi. <laughs> Yapma. Drama queenlik yapma. Evet. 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 Kural bir, kural iki. Ne oluyor ya? Ne bu gürültü? Ne yapıyorsunuz? Kıraç var ya.
Sen niye oraya oturuyorsun?
Sandalye mi? Yapma ya. Gel işte al. Görüyorsun değil mi? Ha, yeter be. Ya ne diyor bu ya? Beni delirtme. Gayet olası. İnanmıyor ya. Bakışlara bak, bakışlara. Senin maşallah dediğin 3 gün yaşamıyor zaten. Gün. Lovely wedding. Yok. Çalışıyorum. Gel kızım, gel kızım. Battık, çıkamıyoruz. Çok iyiyim. Okey. İlgilenirsin canım. Şaka yapıyorsun değil mi? Evet, evet de. Kalbim zum zum atıyor ya. Zum zum. <laughs> Bu bir savaş ilanı. Farkındasın değil mi? Bir şey eksik. Suratıma kapat ya. Aymazlığa bak ya. Aymazlık böyle bir şey işte. Ha öyle mi? Sen yürü git zibidi seni. Pişman olacaksınız. Yürü. Söz ver, söz ver. Söz ver. Tamam. Yüzme bilmiyor. Yüzme bilmiyor. Yüzme bilmiyor. Nasıl ya? Dicle ne yaptın? Ne yaptım? Eğer sinirleri kaldıramayacak olan varsa bitki çayı içsin. Tamam, bye bye. Acayip. Aman ne kadar üzüldüm, ne kadar üzüldüm. Bir dur Allah aşkına bir dur. İşin başımdan aşkın zaten.
Kıraç Bey'le çalışmaktan çok memnunum.
Nesi iyi Çınar? Terbiyesi mi yapmış? Şaka yapıyorsun. Niye beni aramıyorsun? Yok yok. Çok sağ. Hadi Gülün hadi hadi.
Şuka diyebilir miyim abi?
Hayır. Şuko'nun derdi para değil arkadaş. <laughs>